İkna tekniklerinden yararlanın. Sosyal kanıt, kıtlık, otorite, beğenme, aciliyet, aşinalık, sosyal kimlik bunlar gibi psikolojik ikna etme tekniklerini kullanabilir, tüketici davranışlarını etkilemek ve tüketicileri harekete geçirmek için ve onları teşvik etmek için bu adımları atabilirsiniz. Duygusal bağlantılar oluşturun. Duygusal reklamcılık tüketicinin dikkatini çekmede ve marka sadakatini oluşturmada son derece etkili olabilir. Dijital pazarlamacılar mutluluk, korku veya nostalji gibi duygulardan yararlanarak tüketicilere yankı uyandıran akılda kalıcı kampanyalar oluşturabilirler. Davranışsal psikolojiyi uygulayın. Dijital pazarlamacılar bilişsel önyargılar, karar verme sezgileri ve alışkanlık oluşumu gibi kavramları anlayarak tüketicileri istenen eylemlere yönlendirebilen kampanyalar oluşturabilirler.